Pen tool yani dolma kalem aracı temelde eğimli yolların çiziminde kullanılır. Farklı eğimleri içinde barındıran şekillerin rahatça çizilmesinde kullanıcıya yardımcı olan bir araçtır. Araçlar menüsünde dolma kalem ucuna benzeyen şekille ifade edilir. Dolma kalem aracının menüsünde diğer çalışmamızda olduğu gibi daha hızlı kullanmak için dışarıya alıyoruz. Kalem aracı ile çizimin temel noktası diğer araçlardaki sürükleyip bırakma mantığından farklı çizim tekniğidir. Kalem aracında çizim, şekli oluşturan eğimlerin anahtar noktalarının belirlenmesi sonucu şeklin oluşturulmasına dayanır. Eğer şeklin iki noktası arasında bir eğim yoksa sadece başlangıç ve bitişe koyacağımız noktalar ile çizimimizi sürdürebiliriz. Eğer eğimli bir çizim oluşturacaksak, oluşturduğumuz noktalardan en az birinin o eğriyle ilgili özelliklere sahip olması gerekir. Bu özellikleri de o noktaya ait tutamaçlarla veya kulakçıklarla belirleriz. Bir eğri oluşturmak için ikinci noktayı çizdikten sonra mouse'un tuşundan elimizi çekmeden mouse'u hareket ettirerek bu kulakçıkların çıkmasını sağlayabiliriz. Çıkan kulakçıklarla veya handle'larla ilgili ayarları yapabilmek için menüden gerekli tool'u seçip eğriye istediğimiz değerleri verebiliriz. Fark edildiği üzere bizim çizimimizde eğrinin belirleyicileri ikinci noktanın tutamaçları olmuştur. Kalem aracı ile çizimde eğriler önemli olduğundan akıllı kılavuzları yani Smart Guide'ları açmak uygulamamızda bize yardımcı olacaktır. Akıllı kılavuzlar eğer şu an çalıştığınız dosyada gözükmüyorsa View menüsü altından Smart Guide'a tıklayarak onları aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi basit bir çizimle dolma kalem aracını nasıl kullandığımıza bir bakalım. Önceden hazırladığımız bir çizim üzerinde dolma kalem aracımızla kendi çizimimizi yapacağız. Öncelikle kalem aracı seçiliyken dolgu rengimizi boş bırakıp kontur rengimizi de siyah olarak ayarlıyoruz. Dolma kalemle çizimde asıl rolün çizgilerin anahtar noktalarının belirlenmesi olduğundan bahsetmiştik. Kalem aracıyla koyduğumuz anahtar noktalara ankor bağ adını veriyoruz. Öncelikle ilk anahtar noktamızı çizginin başladığı yere faremizin sol tuşuyla tıklayarak bırakıyoruz. Daha sonra eğrinin değişkenlik gösterdiği noktalara bağ noktalarımızı koyarak çizimimize devam ediyoruz. Burada ikinci bağ noktamız eğrinin tepe noktasına gelecek şekilde tıklıyor ve parmağımızı farenin tuşundan çekmiyoruz. Gerekli yöne fareyi çekerek eğrinin değerini veriyoruz.
Ve bu şekilde diğer noktaları koyarak devam ediyoruz. Dikkat ederseniz üçüncü noktanın eğri değerini yukarıdaki kulakçık ya da handle verdiği için burada bir değişiklik yapmamıza gerek kalmadı. Aynı şekilde eğrinin değişkenlik gösterdiği yerlerde mouse'umuzu hareket ettirerek örnek çizimimiz üzerinde dolma kalemle çizimimize devam ediyoruz.